Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz. Kazıyanlar herkese selamlar. Eğer cihazınızda yüklediğiniz uygulamalardan karşınıza reklamlar çıkıyorsa ve bunu nasıl engelleri size onu göstereceğim. Ayarlara girdikten sonra daha fazla bağlantı ayarlarına girerek buradan gizli denetim ve özel deneteye tıklayacaksınız. Gizli de senelden hemen gizli denetese saldığın ana makine adını belirliyorsunuz ve buraya vereceğim yazının aynısını girmeniz gerekiyor. DNS nokta nokta com diyoruz. Reklamdan dolayı. Bu şekilde yazarak arkadaşlar karşınıza çıkan reklamların hepsini engelleyiyor. Kaydet diyoruz. Ve kaydettikten sonra bundan sonra karşımıza herhangi bir reklam çıkmayacak. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.